Herkese merhaba. Günaydın. <laughs> Günaydın hocam size de.
Günaydın, merhaba.
Kendini Baştan Yarat serimizin ilk bölümündeyiz. Hiç merak etmeyin, bu seride de yine şeylere takılmadan, dediğimiz gibi her zaman bu videomuzun, bir de kanalımızın mottosu, tanımlara takılmadan sadece güncel hayattan örnekler vererek sohbet ediyoruz. Şimdi ilk bölümümüz kendini tanımak. Yani kendimizi baştan yaratacaksak eğer, kendimizi ne kadar tanıyoruz? Bu ya da kendimizle ne kadar yüzleşebiliyoruz ya da diğer bir deyimle aynayla ne kadar yüzleşebiliyoruz? Bunu yine güncel bir örnekle size danışmak istiyorum hocam. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Şimdi bu benim birebir yine başımdan geçmiş olan gerçek bir olay. Belki 20, belki 25 yıl önce, çok çok uzun uzun yıllar önce, fakat beni çok etkiledi derken yani kafamda sorular uyandıran bir olay. Yine kişi, isim ve yer belirtmeden olayı sadece anlatacağım. Ben üniversite öğrencisiyken hocam bir akrabamız bana ziyarete gelmek istedi. Fakat şunu da parantez açarak belirtmek istiyorum. Bu bayan akrabamız, ben o zamanlar işte bir üniversite öğrencisiyim. Bu bayan akrabamız birlikte büyüdüğüm ya da bana herhangi emek vermiş bir akrabamız değildi. Yani ben yine de hani ailemin tanıdığı olduğu için kabul ettim. Tabii ki gelebilirsiniz dedim. Öğrenci olduğum halde hani normalde öğrenci evine yatılı gelinmez biliyorsunuz. O bana biraz değişik geldi. Herhalde dedim hafta sonunu geçirip işte gidecek bayan olabilir. Neden olmasın dedim akrabamızsa. Derken işte annem önceden hani yanıma gelmişti zaten ziyaretime. Bulundum, farklı bir şehirde okuyordum bu arada. Bayan bana telefon açtı işte hani buluşalım diye. Dedim şu noktaya gelebilirsiniz. Ben de arabayla gidip geliyordum o şehre. Şu noktaya gelebilirsiniz. Çok ona çok yakın olan, evine yakın olan. Bu arada belirtiyorum o zamanlarda şey yok. Ne internet var. Hani internet var mıydı hatırlamıyorum ama ne GPS var. Yani konum gönderme diye bir olay yok. Yani sora sora kapı kapı sora sora hani yaşıtlarımız bilirler. Benim için çok pratik olacaktı o nokta. Çünkü o nokta bildiğim bir noktaydı. Onun yaşadığı hani bölgedeki. Hayır dedi, beni evimden almanı istiyorum dedi. Tamam dedim, yani anlam veremedim. Tamam dedim. İşte sonra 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 ben 1-2 saatte buldum evi. Yani 5 dakikada bitirebilecek bir olay benim açımdan çok zorlaştı. Neyse bayanı aldım. İşte yolculuk yaptık. Bayağı uzun saatler sürüyor benim arabamla. İşte benim evime geldik. Ah, Ben zannediyorum ki hani bu seyahat ve şey, ben de öğrenciyim ve sınavlarım var, sınav dönemi. Zannediyorum ki hani bir hafta sonu sürecek, işte bayan kalacak ve gidecek. Bu şekilde olmadı, tahmin ettiğim gibi olmadı. Bu bayan, yani size tüm samimiyetimle söylüyorum, 20 gün falan kaldı. 20 günün artık sonunda hani ben yani baktım hani şeyi bekliyorum, yani bir otobüs bileti bana alın, beni otobüse bindirin gibi bir şey bekliyorum. Bu gerçekleşmedi. En sonunda ben çareyi şeyde buldum. Yani dedim işte ben zaten kendi şehrime gidiyorum. Hani bulunduğum şehrime zaten gideceğim, orada bir işim çıktı. İsterseniz sizi bırakayım dedim. Gene aynı şekilde ben kendim bayanı gittim. Evine kadar bıraktım. Şimdi burada hepimizin şey olduğu, hani mutabık kaldığı bir nokta var. Yani bu bayan hani belli ki nasıl bir bayan, yani çıkarcı diyebiliriz, karşı tarafı düşünmeyen diyebiliriz, bencil diyebiliriz. Yani çünkü hani bir öğrencinin evinde kalınmaz, kaldığı sürede de elini cebine gerçekten atmadı. Sıfır. Her şey benden ödendi, öğrenci olduğum halde. Bu tarz insanlar tamam var. Fakat burada benim işte kendini tanımak videosuna bu olayı koymak istememin sebebi, tabii ki bu arada devamını anlatayım merak edenler için, sonra hocamıza hemen sorumu soracağım. Devamında bayan o kadar memnun kaldı ki 1-2 ay sonra tekrar kendine plan yapmak istedi. Şu tarihte tekrar geleceğim dedi. Tabii bana sormak yok, hani ben müsait miyim, ben şey miyim? Ben tabii hemen iletişimimi kestim. Yani o sosyal medyadan o bayanla kestim iletişimimi. O şekilde kendimi kurtardım. Hani o kadar da saf olmadığım için diyeyim. Bunlar tabii koruma yöntemleri. Bunları başka videolarımızda şey yaparız. Burada sormak istediğim ve bana bu kadar yıllarca sonra bu olayı hatırlatan şey hocam. Bu bayan işte saatlerce sohbet etme şansımız oldu işte yolculukta, orada kaldığı sürede. Kendini o kadar fedakar zannediyor, o kadar fedakar görüyordu ki yani ağzındaki laf o bayanın fedakarlıktı. O bayanın ağzındaki laf paylaşımcılıktı. O bayan kendini o kadar farklı görüyordu ki yani burada bu bayanın bencilliğiyle ilgili herhalde hiç kimse, yani şurada bir oylama yapsak 100 kişi arasından herhalde yüzümüzde evet bencil deriz. Yani bir öğrenci evinde kimse bu kadar çöreklenip kalmaz. Ama bu bayan kendini çok farklı görüyordu. Çok fedakar, çok düşünceli, çok şey ve hayatı bu şekilde devam ediyor. Yani şunu sormak istiyorum. Sorum şu hocam. Kendimizi bu kadar farklı tanırken, yani bakın ne kadar bencil bir profil, kendini ne kadar fedakar ve ne kadar özverili görebiliyor. Yani beyazken siyah, siyahken beyaz kadar farklı insanlar kendilerini görebiliyorlar. Bu kadar farklı tanırken kendimizi hayatta nasıl adım atabiliriz ya da kendimizi daha doğru nasıl tanıyabiliriz? O bayan mesela aynayla nasıl yüzleşebilirdi? Yani öyle bir şansı olsaydı. Bu konuda görüşlerinizi çok merak ediyorum hocam.
Yani çok güncel bir konu dediğiniz gibi Seza Hanım. Bencillik konusu yargıladığımız ve çok çabuk tanı koyduğumuz bir tanım diyelim insanlara, etiket diyelim daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki bu bahsettiğiniz olaydan algıladığım kadarıyla siz o bayanı kendiniz de söylediniz öncelikle, tanımıyorsunuz.
Hı hı.
Akraba olması size sadece bir referans getirdi.
Hı hı.
Ama o referansın içinde sizin kendi öz bilgileriniz yok. Belki de size aktarılan bilgiler de yok.
Hı hı.
Bu nedenle karşılaştığınız insan tamamen yabancı oluyor bu durumda.
Hı hı.
Ve mutlaka insanların kendilerini tanımasına olanak tanıyan böyle karşı veriler diyoruz biz.
Hı hı.
Yani karşı kişiler çıkıyor ve bu sizin için çok güzel bir olay olmuş.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar hani sıkıntı verdiyse de sıkıntılarla öğreniyoruz zaten. Kolay öğrenme olmuyor. Böyle bir insan olmamanın yolunu ve kendinizde o kadının bencilliğinin payını görme şansı olmuş. Bu nedenle deneyiminiz çok kıymetli. Çok kıymetli. Ne kadar bencil veya bizim buna hakkımız var mı onu söylemek de çok bize düşmez. Yani biz onun hayatını tanımıyoruz, bilmiyoruz. Onu böyle yapan sebepleri bilmiyoruz. Çok genel konuşursak, çok küçük çocuklar, yani daha hep söylüyorum, ilk 2 yaş çok önemli. Annenin psikolojik yapısı çok önemli.
Hı hı.
Bunlar farklılaşmışsa annede, yani olması gerekenden farklıysa çocuk bunları aynı bilgisayarda olduğu gibi yazılım olarak alıyor. Yani o bayan 50, 60, 70 yaşında da olsa aynı patern diyoruz. Yani aynı davranışları, aynı olayların karşısında yapabiliyor. Neden aynı olayların karşısında dedim? Çünkü onun artık o şartlanmış, komutlanmış diyelim bir de üstüne davranış biçimlerinden kendini sağlıklı yeni olaya yeni bir yorum getirme kapasitesine sahip olmuyor. Bu dediğim gibi yani patolojilerin çok tanımları var ama derecelendirirsek hem en zararlı hem de İnsan hayatına yön veren, biçim veren ve daha sonraki yaşamlarını etki altına alan bir sorun. Yani yine hep çocukluğa dönüyoruz. Yani bunu çok duyacaksınız. Psikologlar geçmişten, anneden ve çocukluk yaşantılarından çok bilgi almak isterler. Çünkü ne kadar çok bilgi edinirlerse o kadar da ileri tahmin yapma şansları olur.
Hı hı.
Hani o bayanın büyük ihtimalle çocukluğunda farklı bir ortamda, yani onun olmaması gereken ortamda yaşamış olabilir ya da karşılaştığı bir baskı belki daha farklı aile içi sıkıntılar yaşamış olabilir. Orada işte kişilik gelişemiyor. Özgün kendine ait bizim otantik dediğimiz bir gelişim getiriyor. Gelişme programı gibi düşünelim, bir şansımız var genlerimizle gelen ve ona bizim ortamımız uyuyorsa ve bize bu otantik kendi genlerle getirdiğimiz biçim, yaşam biçimi, yaşama bakış veya yaşamdan zevk alma gibi de yorumlayabiliriz. Bu akışı yakalayabiliyorsa çocuk, ona bu fırsat tanınıyorsa, nasıl yapıldığını daha başka bir seride yaparız. O çocuk kendi kişiliğini oluşturma şansı oluyor. Bu yaşanmazsa, bakıcı çevreden baskı görürse, yani şekilli bir veya dayatmacı bir eğitim demeyelim ona, gelişme ortamında büyüme gibi bir durumu olursa çocuk artık paralel bir kimlik geliştiriyor. Yani kimliğe ulaşamıyor kendisininkini. Paralel dediğimiz şey de böyle ona öğretilen doğru olduğunu kendi yargısıyla değil de bu böyledir, sen böyle yapacaksın gibi komutlu davranışlarla, baskılarla oluşuyor. Yani çocuk hep böyle onun doğanın verdiği yaşamsal sevinci yaşamak isterken, o merakları gidermek isterken sekteye uğruyor. Uzun süre olduğunda artık kendi kişiliğini yakalama, kendi otantik yaşam sürecini yaşama şansı pek olmuyor. Burada işte çarpıtmalar başlıyor. Yani ne kadar, hangi dozda bu baskıya maruz kaldı, hangi biçimde ona empoze edildi, bunlar ne kadar sürdü? Daha sonra o gencin ya da çocukken daha okuldayken karşılaştığı, artı yönde sosyalleşmenin faydaları çok fazla.
Hı hı.
Orada çünkü ailede gördüklerinin çok farklı da görebiliyor, değer yargılarını ya da bakış açıları çoğalıyor. Onun ailedekilere uymuyorsa çocuk bu sefer yine çelişki yaşıyor.
Hı hı.
Yine kendisiyle barışık olması gerekirken sorunlu demeyelim ama kargaşa yaşıyor. Beyninde yeniden bir formatlama olamayacağına göre bu sefer kaygılı bir yaşam süreci başlıyor.
Hı hı.
Hangisi doğru? Annemi mi dinleyeceğim, öğretmenimi mi dinleyeceğim? Sosyal çevreden sevdiği bir insan da vardır mutlaka, komşu da olur. Büyük abi, büyük abla ya da işte yakın bulduğu birileri daha farklı bir şey söyler.
Hı.
Biliyorsunuz masallar ve televizyonlar ayrı bir şey söylüyor. Bunların içinden biz diyoruz ki yani hayatta yüzme gibi bir şey. <laughs> Yani siz doğruyu yakalamak değil de kendi yaşamınıza uygun olanlarını yani bir hedef koyarak, biriktirerek yüzmek.
Hı hı.
Yani bazı insanlar daha iyi yüzebiliyor. Neden? Çünkü daha önce ona bu fırsatlar tanınmış yani çocukluğunda.
Hı hı. Yani kendimizi olduğumuz gibi tanıyıp tanımadığımızı nereden sizce anlayabiliriz? Yani bu verdiğim bayan örneğindeki gibi, yani biz örneğin kendimizi çok cömert olduğumuzu düşünürken gerçek hayatta çok cimri olabiliriz ya da çok hiç kıskanç olmadığımızı düşünürken gerçek hayatta çok kontrolcü ve kıskanç oluyor olabiliriz. Ya da hani yani benzeri bu tarz tezatlıklarımız olup olmadığını, bu hani ilk videomuz aynayla yüzleşmek dedik ya, buradaki kendini tanımak.
Evet.
Bu tarz tezatlıklarımızın olup olmadığını ya da varsa neler olduğunu anlamak için neler yapabiliriz?
Öncelikle kendini tanımak derken kendine odaklanmak anlamına da geliyor. Yani ben neyi ne zaman nasıl yapıyorum?
Hı hı.
Yani hangi olay karşısında nasıl davranıyorum diye bir düşünme ve yandakilerle, yani yanındakilerle derken karşınıza çıkan örneklerle bir pekiştirme yöntemi uygulayabilirsiniz. Yani çok beğendiğiniz bir hareketi ben ne kadarını yapıyorum?
Hı hı.
Yani bayağı aritmetik ölçüm gibi.
Hı hı.
Ben cömertim ama kime karşı cömertim? Yani kendine karşı mı, çocuğuna mı, ailene mi, dışarıya mı, yoksa herhangi karşına çıkan herhangi birine mi? Şimdi burada da bu anlamda sağduyulu olup olmadığımız, yani ilk söylediğim sıralamayla cömert olmak iyi bir şey. Yani iyi çünkü yapıcı.
Hı hı.
Ama benim danışanlarımda örneklerim var. Sıralamayı o kadar tersine çeviriyor ki aile birey şeyi yıkılıyor diyelim ya da ayrı yaşamlar başlıyor.
Hı hı.
Öncelik dışarıya karşı oluyor. Dışarı dedim, aile dışı diyelim hadi.
Bu nedenle bunu test etmek mutlaka çok kolay yönü var. Yani yöntemler, psikolojide testler çok fazla.
Hı hı.
Özellikleri de oldukça iyi ayırt eden testlerimiz var. Bunlardan kendini tanımak isteyene seve seve yapıyoruz yani.
Evet, en azından.
Cömert veya işte kıskanç, ne kadar kıskanç dediğimiz gibi biz onların hepsiyle doğuyoruz. Bu arada potansiyelimizde insan olmanın özelliklerinde bunların hepsi var. Bunları şöyle düşünelim, yani bana çok pratik geliyor. Araç gibi düşünelim onları.
Hı hı.
Yani o araçları biz lehimize mi kullanıyoruz, aleyhimize mi? İlk tespit bu. Ondan sonra hızlı mı kullanıyoruz, yavaş mı kullanıyoruz? Yani hızlı kullanırken düşünme payımız mantıklı karar vermemizi kaybediyoruz ya. Orada da bir süreç var, bir zamanlama var. O mekanizmalar doğru çalışıyorsa zaten genelde hiç problem olmuyor. İnsan kendini hayatta mutlu veya en azından memnun kılabiliyor.
Evet.
Dediğim gibi yani testler çok yardımcı oluyor, çok kolay ulaşılıyor.
Çok
Yeter ki o kişi kabullensin bunu yani bir de reddetme var.
Hı hı. Evet. Evet hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Bu bölümümüzün sonuna geldik.
Ay, çok
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
teşekkürler.